Bugün ameliyat ettiğimiz hastamız 56 yaşında bir kadın. Kendisi bize Irak'tan başvurdu. Uzun zamandır boyun ağrısı, buradan kulağa, oradan başın arka kısmından tepeye doğru yayılan bir ağrı, omuzlarına, kürek kemiklerine, özellikle kollarının üst kısımlarına iki tarafa doğru yayılan ağrı şikayetleri var. Bu nedenle birçok kez fizik tedavi, ilaç tedavisi gibi tedaviler görmüş ama herhangi bir fayda sağlamamış. Hastamızın yapmış olduğumuz muayenesinde boyun hareketlerinde ileri düzeyde kısıtlılık ve özellikle kollarını yukarı kaldırma esnasında meydana gelen bir kuvvetsizlik tespit ettik. Bu amaçla hastamızda boyun fıtığı olduğunu düşünerek boyun MR'ı incelemesi yaptık. Ve bu boyun MR'ında hastamızın boyun bölgesinin üst kısmında ciddi bir fıtık ve bu fıtığın omuriliğe baskısını tespit ettik. Bu nedenle de boynundan başına, omuzlarına, kollarına yayılan ağrılar meydana geliyordu. Hastamızın ameliyat hazırlıklarını yaparak boynun ön kısmından, sağ tarafından mikrocerrahi yöntem dediğimiz küçük bir alandan mikroskop kullanarak bu ameliyatı gerçekleştirdim. Ameliyatımız yaklaşık 1 saat 15 dakika civarında sürdü. Bu ameliyat sırasında omurlar arasındaki o omuriliğe baskı atan fıtığı oradan aldıktan sonra omurlar arasında titanyumdan bir cage diye tabir ettiğimiz yapay bir disk yerleştirdik. Ve daha sonra hastamızın cildini estetik bir şekilde kapattık ve ameliyattan sonra dinlenme odasına aldık. Yaklaşık olarak 6 saat sonra oturum pozisyonuna getireceğiz ve daha sonra kaldırıp yürüteceğiz. Ve hastamızı yarın sabah da hastaneden taburcu etmeyi planlıyoruz. Birkaç gün sonra kontrolünü yaptıktan sonra ülkesine tekrar geri göndereceğiz.